Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem kardeşlerim, Ramazan ayı içerisinde, rahmet ayı içerisinde ibadetlerimizi, itaatlerimizi Allah Azze ve Celle'ye arz etmeye çalışıyoruz. Rabbim rızasına muvafık eylesin. Rabbim mahcubiyet yaşatmasın. Rabbim günahlarımızı oruç ayı hürmetine bağışlasın. Kardeşlerim, oruç ibadetinin insan üzerindeki tesiri akıl almaz bir şekilde fazladır. Ruhani manada tesiri vardır, bir de zahiri manada tesiri vardır ki bu da bedenle ilgili tesirleridir. Bugün oruç ibadetinin hikmet ve faziletinden bahsedeceğiz. Ramazan ayının ibadi konumda sınırsız sevabının olmasının sebebinden bahsedeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah Teala Bakara suresi 185. ayeti cellede şöyle buyuruyorlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şehru Ramazanellezî unzile fîhil Kur'an. O Ramazan ayının kutsiyeti ki, o Ramazan ayı ki Kur'an o ayda inzal oldu. Kardeşlerim, dikkat ederseniz oruç ibadetinin kutsiyeti ve Ramazan ayında yapılan amellerinin sevap karşılığının sınırsızlığı aslında Kur'an'ın inzalına şamildir. Rabbimiz oruç ibadetini adeta Kur'an'ın inzalı dolayısıyla insanlara ve müminlere bir affedicilik kapısı olarak hazırlamış ve ibadetlerin yerine getirilmesi hususunda sınırsız bir şekilde sevap tanımı ile müminleri ve tüm insanlık alemini müjdelemiştir. Ramazan ayının kutsiyeti neye şamildir? Kur'an'ın Ramazan ayı içerisinde inzal olmasına şamildir. Kardeşlerim, hüdenlinnas, o Kur'an ki insanlar için hidayettir, yol göstericidir. Kardeşlerim, dikkat ederseniz Rabbim ayeti celleye Ramazan ayı ile başlayıp Kur'an'ın miğferini insanlara hatırlatıyor ve insanlardan Kur'an'ın paradigmasına uymalarını istiyor Rabbimiz tüm insanlardan. Hüdenlinnas O Kur'an insanlar için hidayettir, yol göstericidir. Ve beyinâtin minel hüdâ vel furkan. Ve beyinâtin minel hüdâ vel furkan ve o Kur'an ki hakkı batıldan tefrik edip ayıran ve insanlara hidayet olan Kur'an Ramazan ayında inzal buyurmuştur. Allah Teala Azze ve Celle Yüce Kur'an'ında hakkı batıldan ayırt etmiştir. Batılı haktan tefrik edip kötülüğünü insanlara tanımlamıştır. Ve insanlara Yüce Kur'an'ında nasıl yaşamaları gerektiğinden bahsetmiştir Rabbimiz Teala. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim insan oğlu için yalnız ruhani manada bir hidayet kaynağı değildir. Bir ilahi şifa değildir. İnsan oğlunun hayat nizamını tanzim eden ve cennete giden nurlu yolun taşlarını döşemesine yardımcı olan ilahi kitaptır Kur'an. Öyleyse kardeşlerim, Kur'an'ın sözleri karşısında hiçbir kelamın kıymeti yoktur. Kur'an'a karşı olan hadis-i şeriflerin de kıymeti yoktur. Eğer gerçek manada o sözler hadis-i şerif olsaydı Kur'an'la bütünlük içinde olması gerekirdi. Dolayısıyla Rabbimiz ne buyuruyor? O Ramazan ayı ki Kur'an o ayda inzal olmuştur. Ramazan ayındaki tüm ibadetlerin yüceliği, değerleri Kur'an'ın o ayda inzal olmasına şamildir. O Kur'an ki insanlar için yol göstericidir. Ve yine o Kur'an ki hakkı batıldan tefrik edip hakkı gerçek manada nesnel olarak anlatan, batılı haktan söküp atarak şer olarak tanımlayıp insanların kaçındırılmasını istenen yüce bir kitaptır. Femen şehide minkümüş şahra felyasum. Kur'an Ramazan ayında inzal oldu. Kur'an'ın değerleri tartışılmaz bir şekilde insan için önemlidir. Öyleyse femen şehide minkümüş şahra felyasum.
Kim ki Ramazan ayına sağlıklı olarak girerse, oruç ibadetinin geldiğine şahit olursa Ramazan ayını ihya etsin, tutsun, yerine getirsin. Değerli kardeşlerim, dikkat ederseniz Rabbimiz Teala İslam dininin temelini ve tüm dinamiklerini Kur'an'ın inşası üzerine kurmuştur. Ramazan ayının özelliği de Kur'an'ın bu ayda inzal olmasından dolayıdır. Biz niçin oruç tutuyoruz? Sevap kazanmanın ötesinde Rabbimiz hidayet kaynağı olan Kur'an-ı Kerim'i Ramazan ayında inzal buyurduğu için Kur'an'ın hürmetine Ramazan ayında oruç ibadetini ihya ediyoruz. وَمَنْ كَانَ مَرِيضًا اَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِنْ اَيَّامٍ اُخَرٍ. Her kim de Ramazan ayı içerisinde hasta olursa veyahut da seferi hükmünde olursa, oruç tutamayacak kadar hasta olursa, seferi olduğu halde sıkıntılardan dolayı oruç tutamayacak durumda olursa ne yapsın kardeşlerim? Başka zamanlarda oruç tutamadığı günleri saysın, oruç tutamadığı günlerden dolayı başka günlerde oruç ibadetinin kazasını ihya etsin. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle Ramazan orucunu öylesine mübarek kılmıştır ki, bir mümin Ramazan ayında bir gün oruç tutmasa, fakat diğer 300 günü, 330 günü hep oruçlu geçirse, Ramazan ayının bir gününe bedel ve denk değildir. Çünkü biz Ramazan orucunu Kur'an'ın, insani hayata yön veren Kur'an'ın, Kelamullah olan Kur'an'ın, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın yaşamış olduğu Kur'an'ın bu ayda inzal olmasından dolayı icra ediyoruz, eda ediyoruz. وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ وَلِتُكَبِّرُوا اللّٰهَ عَلَى مَا هَدَاكُمْ. وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ. Oruç ibadeti ayında hasta olanlar diğer günlerde Ramazan ayından kaza olan oruçlarını eda etsinler. وَلِتُكْمِلُوا الْعِدَّةَ ve Ramazan ayı orucunu tamamlasınlar. Değerli kardeşlerim, daha önceki derslerimizde çok hatırlattık. Biz bilimle baş başa giden, baş başa konuşan insanlarız.
Allah Azze ve Celle oruç ibadetini farz kılarken tüm dünyada insan bedeni ile ilgili hiçbir hastalık bilinmiyordu. Baş ağrısının mahiyetinden kimsenin haberi yoktu. Karın ağrısındaki hastalığın nedeninden kimsenin bilgisi yoktu. Karın ağrısı efendim bağırsaklarla ilgili midir? Yoksa başka bir sorun mu vardır? Kimse bilmiyordu. Zaten o zaman dünyanın tamamındaki insanlar arasında bedenimizdeki uzuvların fonksiyonel değerleri de bilinmiyordu. Dolayısıyla insan hasta olduğu zaman ve hastalığının da dayanılmaz olduğu zaman orucunu eda etmez, kazaya bırakır. Doktora gider, doktor senin hastalığında bir şey yok, basit bir baş ağrısı, basit bir mide hazımsızlığı, basit bir bağırsak hastalığı gibi önemsiz bir şekilde hasta olduğunu beyan ederse o insan orucunu tutar. Ancak hastalığı telafi edilmez bir sonuca yol açacaksa o insan orucunu tutmaz, ilaç kullanır, sağlığına kavuştuğu anda kazasını eda eder. Eğer sağlığına kavuşması söz konusu değilse oruç ibadetinin Diyanet İşleri Başkanlığı'nca tanımlanmış fitresini eda eder. Kardeşlerim, mesela kanser hastalığının oruç tutması, şeker hastalığının oruç tutması, kalp krizi halindeki bir hastanın oruç tutması Rabbimiz katında nedir? Bakınız. <clears throat> Tekrar ediyorum. Ve la yuridu bikumul usra ve la yuridullahu bikumul yusra ve la yuridu bikumul usr. Yuridullahu bikumul usra bikumul yusra ve la yuridu bikumul usr. Allah sizin için zorluk dilemez, kolaylık diler. Değerli kardeşlerim, Rabbimiz insan için ibadetlerde hiçbir zor şart öne sürmemiştir. İnsani hayatta zorluk dilememiştir. Herkesten ibadet hususunda ve iş hususunda gücünün yetmediğinden fazlasını istememiştir. Rabbimiz demez ki falancı zengin oldu da sen niçin zengin olmadın ey kalender? Rabbimiz insandan gücünün yettiği şekilde bir ibadet tanımı ister. Dolayısıyla ne diyor? Hasta olduğunuz zaman, seferde olduğunuz zaman eğer oruç tutmanız mümkün değilse oruç ayında o günleri oruç tutmayın, başka zamanda tutmak üzere kazaya bırakın. Allah sizin için nedir? Yuridullahu bikümül yusr.
Allah sizin için kolaylık diler. Ve la yuridu bikumul usra. Allah sizin için zorluk dilemez. Ve litukebbirullâhe. Ey iman eden müminler ve insanlar. Ve litukebbirullâhe. Allah'ı yüceltin. Allah'ı yüceltin. Niçin? Ramazan ayında daha çok yüceltin. Kur'an'ın hatırı, Kur'an'ın hürmeti için Allah'ı yüceltin. Halâ mâ hedâküm. Onun size vermiş olduğu yol göstericilikten dolayı, hidayeti size tevdi ettiğinden dolayı, sizi hidayete yönlendirdiğinden dolayı. Kardeşlerim, elbette ki bir insan hidayeti isterse Rabbimiz onu hidayete yönlendirir. Bir insan batılı isterse Rabbimiz onu batıla yönlendirir. Çünkü insani irade-i cüz'iyenin fonksiyonu vardır iman ve amel hususunda. Ve lealleküm teşkurun. Umulur ki ey iman edenler, oruç ibadeti ile beraber Allah'a şükrederek faziletli insanlar olursunuz. Allah'ın has kulları olursunuz. Rabbinizin yanında takdire şayan ibadi manada kulluk hususunda mükemmel insanlar olursunuz. Değerli kardeşlerim, elbette ki Allah Azze ve Celle oruç ibadetinin ihyasında mümini yalnız bırakmaz. Müminin tüm ibadetlerini sınırsız bir sevapla ödüllendirir. Diğer zamanlardaki ibadetlerin bir derecesi vardır. Bir ödül mükafat konumu vardır. Ancak aynı ibadetlerin oruç ayındaki derecesi ve mükafat konumu sınırsızdır. Rabbim ne buyuruyor? Ramazan ayında yapılan ibadetlerin sevabını ancak ben bilirim, ben veririm. Bu aya hiçbir kimse sevap bakımından bir derece tanımı yapamaz. Rabbimizin katındadır. Rabbimiz günahlarımızı affeylesin. İbadetlerimizi kabul eylesin. Rabbimiz Ramazan-ı Şerif hürmetine bizleri ve bütün ümmeti Muhammed'i meccanen af ve mağfiret eylesin. Rabbimiz ülkemizi ve İslam alemini zilletten arındırsın, şerden ve şer insanlardan ve düşmanın mekrinden korusun, kollasın. Rabbimiz oruç ibadetindeki tüm güzel amellerimizi kendine yakın olarak sınırsız bir dereceyle bize mükafat olarak geri çevirsin. Rabbimiz ülkemizi şu kara günlerde, şu savaş çığırtkanlığının yapıldığı günlerde korusun, kollasın, zafere ulaştırsın. El Fatiha.